Merhaba arkadaşlar. Elektrik yükleri ve elektriklenme zor düzey sorular test on üçü beraber çözümlüyoruz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Buna göre birbirine dokundurulup ayrılan cisimlerin son durumdaki yük cinsi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi birinci işlemimizden bakalım. Pozitif yüklü K cismi iletken bir telle toprağa bağlanıyor. Belirli bir süre sonra iletken tel kesiliyor. Bakın birinci işleme baktığınız zaman K cismi başlangıçta pozitifmiş ama topraklama yapıldığı için K cismimiz nötr oluyor. İkinci işleme geliyorum. Pozitif ve negatif yük miktarı eşit. Plastik L cismi yün kumaşa sürtünüyor. Hemen C'yi yazıyoruz. Şöyle hemen cam artı ebonit eksi, yün artı ipek eksi. E burada gördüğünüz gibi ebonit plastik demekti. O yüzden L cismi negatif oluyor. Eksi yükleniyor. üçe baktığımızda negatif yük miktarı pozitif yük miktardan fazla olan M cismi nötr bir cisme dokundurduktan sonra uzaklaştırılıyor. Şimdi M cisminde negatif yük fazla olduğu için M cismi negatiftir. Nötr cisme dokundurulsa ikisi de negatif olur. Yani M cisminin yük durumu son durumda negatif. Dörde baktığımızda nötr N cismi pozitif yük miktarı negatif yük miktarından fazla olan bir cisme dokunduruluyor, sonra uzaklaştırılıyor. Şimdi nötr N cismi de pozitife dokundurulduğu için artı yüklü oluyor gene. Son durumda arkadaşlar K cismi nötr, L cismi negatif, M cismi negatif, N cismi de pozitif. Şimdi ne oluyor ona bakalım. K, L, M ve N cisimleri daha sonra aşağıdaki gibi birbirine dokunduruluyor. Sonra cisimler ayrılıyor. Biz şunu biliyoruz. Dokundurmada cisimler aynı yükle yüklenir. Şimdi ilk başta bizim L çubuğumuz negatif yüklüydü. N de pozitif yüklüydü. Bunlar negatif negatif de olabilir. Pozitif pozitif de olabilir. Nötr nötr de olabilir. Biz ikinci duruma bakalım. K cismi nötrdü. Hemen yazıyorum. M cismi negatifti. Nötr bir cisimle negatif bir cisim dokunduğu zaman ikisi de negatif olur. Zaten ikinciden negatif olan sadece A seçeneği olduğu için cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim ikinci sorumuza. Görseli verilen iyonlaştırıcı plaka ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Toz, istenmeyen koku ve duman gibi maddeleri bulunduğumuz alanlarda temizlemek için elektrostatik filtreler geliştirilmiştir. Bu filtreler yemek salonlarında, mutfaklarda, fırınlarda, sanayi tesislerinde ve laboratuvar gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Metal malzemeden üretilen ve özel tasarıma sahip olan bu filtreler, plakalar arasında oluşturulan elektrik geriliminden faydalanarak havada bulunan yük toz taneciklerinin filtreler tarafından yakalanması prensibiyle çalışır. Şimdi bize doğru olanı soruyor. Hemen şöyle birinci ifademizden başlayalım.
Elektrostatik filtrede taneciklerin yüklenip tutulması için kullanılan iyonlaştırıcı ve toplayıcı tabakalar zıt yüklüdür. E, dikkat ettiğinizde siz burada negatif yüklüyorsunuz iyonlaştırıcı plakada. Toplayıcı plakada da çekmesi gerekiyor. Mantıken negatifi çekebilmesi için buranın pozitif olması lazım. Birinci ifademiz doğru. İkisi de negatif olsa iterdi. O yüzden Ceyhan'ı eledim. Hemen ikiye bakıyorum. Havadaki büyük parçacıklar ve ön filtre zıt yüklü olduğu için büyük parçalar ön filtre tarafından tutulmuştur. Şimdi ön filtrede herhangi bir yük yok. Bakın tekrar söylüyorum, zıt yük yok. Büyük parçacıkları direktman tutuyor. Çünkü yüklenme iyonlaştırıcıda oluyor. İkinci ifademiz yanlış. Hemen eliyorum. Üçe bakıyorum. İyonlaştırıcı plakaya temas eden taneciklere plakadan yük geçişi olmuştur. Evet, negatif yüklenmesini sağlıyor. Negatif yük geçişi olmuş. Tanecikler iyonlaştırıcı plakaya göre zıt yüklenmişlerdir. Şimdi bizim iyonlaştırıcı plakamız negatif. Zaten temas ettiği için bunlar birbirine temas ettiklerinden dolayı aynı yükle yüklenmesi gerekiyor. Zıt değil, aynı olması gerekiyor. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış oluyor. Cevabımız yalnız bir Adana oluyor. Gelelim üçüncü sorumuza. Aynı cins elektrik yüküne sahip cisimler birbirini iterken farklı cins elektrik yüklü cisimler birbirini çeker. Aynı zamanda yük cinsi fark etmeksizin yüklü cisimler nötr cisimleri çeker. Aşağıda verilen cisimlerin nötr olmadığı bilinmektedir. Bakın bu önemli. Yani hiçbiri nötr değil. Hemen ona göre düşüneceğiz. A, C cisimleri sırasıyla B, D, F cisimlerine yaklaştırıldığında X bir ve X üç yay uzunlukları azalırken X iki yay uzunluğu artmaktadır. Buna göre bu cisimlerin oluşturduğu, oluşturmuş aşağıdaki durumlardan hangisi gözlenemez diyor. Ve parantez içinde bizim için önemli bir bilgi vermiş. A ile E zıt yüklü. Bakın bunu unutmayacağız. Şimdi arkadaşlar X bir ve X üçe baktığınız zaman yay uzunlukları azalmış. Demek ki bunlar aynı yüklü. Nasıl aynı yüklü? A ile B ya artı artı, tamam mı? Ya da eksi eksi. Yükleri aynı. Nötr yok zaten. Nötrde itme de yok. Onu biliyoruz. Şimdi geldik E'ye. A ile E zıt olduğu için arkadaşlar bu E'ye ya eksidir. E ile F eksi eksi ya da artı artıdır. Bakın iki durum var. Şu birinci durumları, bu ikinci durumları. Bu birinci durumları, bu da ikinci durumları. Ne olduğunu kesin olarak şu an bilmiyoruz. Şimdi bakalım.
Peki C ile D birbirini çekiyor değil mi? O zaman bunlardan biri pozitif, diğeri negatif. Örnek veriyorum. Burası pozitif, bura negatif ya da C negatif, D pozitif. Onları bilmiyoruz. Sadece nötr olmadığını biliyoruz. Şimdi hangi durum gözlenmez diyor. Adana'ya bakıyorum. A ile C birbirini itmiş. Gözlenebilir mi? Bu arada bu birinci durum. Şu da ikinci durum yazayım. Bak ikisini birinci durumdan seçerseniz A ile C aynı yükü olduğu için artı artı ya da eksi eksi fark etmez, birbirini itebilir. Yani ben bunu gözlemlerim. Adana'yı gözlemlerim. Bursa'ya bakıyorum. Arkadaşlar B eksi olarak alırsanız F'yi artı olarak almak zorundasınız. Bakın bunu lütfen dikkat edin. Çünkü A ile E zıt yüklüyse B ile de F zıt yüklü olması gerekiyor. O yüzden bunlar birbirini itmez arkadaşlar. Bakın birinci durumu alırsanız mesela burası artıysa birinci durumda bakın birinci durumda F eksi olmak zorunda. Ya da siz B'yi eksi alırsanız ikinci durumda bu F'yi artı almak zorundasınız. Yani her türlü birbirini çekmesi lazım. İtme olmaz. Cevabımız Bursa oluyor. Diğerlerine de bakalım. E ile D'ye. Şimdi dikkat edin. İkinci durumdan D ve E'yi artı artı alırsanız gördüğünüz gibi bunlar birbirini itebilir. Bu durum oluyor. F ile C'ye bakıyorum. Dikkat ederseniz bak F'yi artı C'yi eksi alabiliyorsunuz. Ya da tam tersi F'yi eksi C'yi artı alabiliyorsunuz. Bunlar birbirini çeker. Bu da olur ama cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkıyor.